Merhaba arkadaşlar. Bugün abimin çalıştığı yerdeyiz.
İş yerimin vlogunu çekeceğiz. Bugün neredeyiz, nerede çalışıyorum onu göstereceğim size.
Bana çoğunlukla sürpriz olacak. Daha önce geldim ama çok gezmedik. Bakalım sizinle birlikte göreceğiz.
Televizyonu gezeceğiz ama öncelikle sizden bir ricamız var. Videoyu izlemeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyoruz.
Yorum da yap.
Yorum da yapın. Bugün sizlerle birlikte Kanal Fırat'ı gezeceğiz.
Araba geliyor.
Hep birlikte girelim. Oo Eyüp Bey, gel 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 gel.
Ne yapsın? Dur dur.
Kanalımızın gururu, iftiharı. Gel, kaçma.
Acil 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 dur, acil dur, gelin gelin.
Eyüp dur. Geliyoruz yanına.
Tamam.
<laughs>
Evet, ne yapıyoruz abi? Sen...
Evet, şu anda kanalın girişindeyiz. Burası kanala girdiğimizde bizi karşılayan yer. Burası sekreterlik. Ve gerçekten güzel, sıcak bir aile ortamı var burada. Gelip gezmeyi, görmeyi ihmal etmeyin. Sizi kesinlikle sıcak karşılayacaklardır. Gezmeye stüdyolardan başlayalım. İlk önce ana haberlerin sunulduğu yere girelim. Bu tarafta. Kapımız da açık. Evet. Ana haber bülteni burada çekiliyor. Nefiseciğim otur, haberleri sun. Bakalım Nefise becerebilecek mi? Haber sun bakayım.
İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün size Bahadır Göktürk'ün nasıl bir vlog çektiğini gösteriyoruz falan filan. Bu şekilde. Doğaçlama şu an.
<laughs>
Tamam, yeter artık benden çekin.
Böyle çektiğimizde arkadaşlar özellikle haberlerin nereden okunduğunu size göstereceğim. Haberler bu cihazdan ekranda aktarılıyor. Haberlerle ilgili spoiler vermiyoruz. Buradan fareyle yönetiliyor. Erdem abicim prompter'ı buradan çeker misin? Buradan.
Elazığ'da 24 Ocak'ta meydana gelen depremde ağır hasar alarak yıkılan
Tamam. Gördüğünüz gibi spoiler vermeyelim. Akşam ana haber bülteninden izleyebilirsiniz haberleri. Bir stüdyoda iki program yeri var. Burada da diğer programlar çekiliyor. Gündem Ötesi olsun, Fırat'ta Gündem olsun ve benim programım Fırat'ta Eko Haber olsun. Hepsi burada çekiliyor. Büyük bir stüdyo eşliğinde gördüğünüz gibi kameralar her köşeden.
ve ışıklar yandı.
Evet, ışıklarımız da yandı.
Haber saati yaklaşıyor herhalde.
Burada canlı yayınlar gerçekleştiriliyor. Yeri geliyor da paket programlar. Ben Nefise'yi konuk alayım burada. Hemen sorular sorayım.
Şimdi ben neyim?
Sen konuksun.
Nereyim?
Nasıl buldun stüdyomuzu?
Tamam mı? Stüdyomuzu güzel buldum. Beğendim.
Beğendim.
Evet. İş görür.
İş görür. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz Nefise'ye programımıza katıldığı için.
Aa, Mert abi geldi.
Bunlar da kamera arkası.
Bir de Taha abi.
Mert Bey, ne için hazırlıyorsunuz burayı?
Abicim bizi çekmeyin ya.
Mert Bey gel buraya, gel gel. Ne için hazırlıyorsun burayı?
Akşam ajansı var bakalım.
Akşam ajansı var.
Tabii Taha Bey ajansı sunacak.
Evet, stüdyoyu bırakalım.
Ajansı sunan ben değilim kesinlikle.
Kim peki?
Taha abi.
Elif ablanın. Evet.
Taha abi neden bahsedeceksiniz?
Elif ablaya bunu <laughs>
Neden bahsedeceğiz? Elazığ'ın son zamanlarda yaşamış olduğu sosyo-kültürel sıkıntılardan bahsedecekler muhtemelen.
Sıkıntı var yani.
Yani büyük sıkıntılar var tabii ki. Bizim 24 Ocak'ta yaşadığımız deprem akabinde virüsün etkisiyle Erdem abi.
Vıdı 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 vıdı. <laughs> Direkt gidelim.
Öyle yani. Gidin. Hadi gidin bakalım.
Biz gidiyoruz.
Hadi görüşürüz.
Burada aydınlanınca bu şekilde. Abicim hemen şöyle böyle buraya güzelce bir çek.
Evet, stüdyodan çıkalım. Milat Bey'in programı bitti mi?
Kolay gelsin size.
Bitti.
Evet, Milat Bey'i yakalayalım.
Milat Bey mi?
Kameramanlara geç Bahadır.
Evet, Milat Bey'e geçmeden önce televizyonun en yoğun yerine ve en meşhur adamına.
Haydi.
Gayzer Şanlı. <laughs> Dur, kayıttayız. Nefiseciğim gel.
Merhaba.
Nefise geç hemen.
Nasılsın Nefise?
İyiyim abi, siz nasılsınız?
Evet, Nefise'yi hepsi tanıyor zaten. Burada görüntüler dışarıdan direkt geliyor kanala girdiği an. Dışarıda görüntüleri çekiyorlar.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Kameraman hep arkada ya. Acaba kendini göstermek istiyor mu?
Hiç kamera önüne çıktınız mı? Ya çıkmak istediğiniz oldu mu?
Ya çıktığımız oldu aslında ama biz çıkmayı pek istemiyoruz yani programlarda yer aldı.
Çıkı zorla mı çıkartıyor? <laughs>
Yani zoraki de olsa çıktık yani.
Dış ses gibi oldu abi şu an.
Ama işin en zor tarafı sahadaki tarafı kameraman arkadaşlar.
Kaiser geliyor.
Onlar görüntüleri getiriyorlar. Soğuğuydu, kışıydı.
Kaiser.
Tabii bunun yanında muhabir arkadaşlar da var benim gibi ve diğer muhabir arkadaşlarımız gibi onlar da soğukta donuyorlar.
Elazığ'ın en yaşlı dedesi sayılır yani.
Bu bilgisayardan
Senden önce kim vardı?
O yok.
haber merkezine aktarılıyor görüntüler ve haber merkezinde az sonra göreceğiz.
Erdem abinin lakabı tabii ki de Kaan abinin lakabı var.
Lakabı nedir?
Tamam.
<laughs>
Arkadaşın da bir lakabı var neyse.
Arkadaşın lakabını ben bilmiyorum ha, kaç yıllık arkadaşım?
Erdem abi.
Rencide etmek istemiyorum arkadaş şu an.
Evet, televizyonun en kaoslu ortamı burası.
Sağ
<laughs> Program devam ediyor mu Ömer Bey?
Yok. Bak sen.
Ömer Bey'i de tanıştır hemen.
Ha, Ömerciğim kendini tanıt.
Ömer.
Sen kimsin? Ne iş yapıyorsun bu kanalda?
Ben televizyonda program yapıyorum. Sinevizyon adlı program. Pazar günleri saat 17'de.
İzliyor musun?
Herkese ekrana bekliyoruz.
Hayır.
Bu kadar yeter işte.
Gezmeye devam.
Devam. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi televizyonumuzda tek kuruluş yok.
Benim en çok dikkatimi çeken yerlerden biri.
Kanal Fırat, Kanal E, Radyo E, Fırat FM ve Elazığ Son Haber, bir sürü televizyon var, radyolar var. Gerçekten çok amaçlı bir bina.
Benim en çok dikkatimi çeken yer.
Burası da Radyo E. Gördüğünüz gibi duvarlar yalıtım.
Radyo E.
Radyo E'nin yayınları buradan yapılıyor. Buradan yönetiliyor bilgisayarlar.
Duvarlarda E yazıyormuş. Geçen gelişimde fark etmemiştim. <laughs> Çok iyi.
Ben 3 yıldır çalışıyorum, ilk defa görüyorum.
E yazıyor, evet. E şeklinde bak siyahlar.
Aa, hakikaten E yazıyormuş. Ben de yeni fark ettim. 3 yıldır buradayım.
Ben de yeni fark ettim.
<laughs> Evet. Ve en bomba yere giriyoruz. Milad'ın Mutfağı.
Evet.
Televizyonumuzun en çok izlenen programlarından bir tanesi. Nefise, geç mutfağa yemek ye.
Yok.
Buyurun.
Acıkmışsındır sen.
Program sonrası yayındayız efendim. Hoş geldiniz. Bahadır ve Nefise. Hoş geldin Nefise Hanım.
Hoş bulduk abi.
Efendim.
Milat abi Milad'ın mutfağını sunuyor ama burada çoğunlukla asıl emeği ustamız veriyor.
Kesinlikle.
Yemeği hazırlıyor.
Teşekkürler.
Milat abi de gelen konuklarla muhabbet ediyor, afiyetle yiyor.
Afiyet yemeği yiyoruz.
Biz de
Evet, konuklarımızla yemek halindeyiz değerli izleyenler. Bugün çok değerli özel sınav kurs merkezinin nadide rehber öğretmenleriyle birlikteydik. Onlarla çok güzel bir program gerçekleştirdik. Online eğitim konumuz. Sonrasında programımızı bitirdik ve şefimiz Sezai şefimizin yaptığı yemekleri tadıyoruz. Efendim.
afiyetle tabaklar sıyrılmış.
Sıyrıldı.
Ben Milat abiye dedim ki program sunması kolay.
O kadar lezzetli ki.
Burada ustaya hazırlatıyorsun yemeği.
Dedim ki bir günde gel bizim yanımızda biz sunalım sen hazırla, tamam dedi.
Tamam.
Tamam, deneyelim.
Tamam. Biz de hazırız yani, her türlü yaparız.
Sözü aldık.
Hatta bu bizim mutfağımızda yapalım.
Sözü aldık.
Ben yapayım.
Olur.
Burada yapalım.
Burada yapalım.
Tamam.
Olur mu?
Tamam olur dedik.
Tamam.
Erdem abi sen de şahitsin. Geliyoruz. Bir videomuzu Milat abiyle burada çekiyoruz.
Tamam.
Ama yemeği Milat abi yapıyor. Ustamızla birlikte biz de konuşuyoruz.
Kesinlikle.
O zaman ustamız sunuyor.
Kesinlikle. Son. Ustamız sunacak.
<laughs>
Sizleri de konuk yerine oturtacağım böyle.
Tamam.
Tamam mı?
<laughs> Tamamdır. Bir de izleyicilere abone olur musunuz? Abone olmayı
Abone, evet, evet. Bahadır Göktürk ve Nefise Göktürk'ün bu güzelim YouTube sayfasına abone olmanızı tavsiye. Şiddetle tavsiye ediyoruz.
unutmayın.
Sakın unutmayın. Evet.
Teşekkür ederiz.
Milat abiye de çok teşekkür ediyoruz.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Gezmeye devam. Burası
Konuk odası.
gelen konukları, misafirleri ağırlıyoruz.
Ama genelde konuklarla özel olarak ilgileniyorlar.
Tabii ki de.
Kişisel olarak ilgileniyorlar.
Birebir konuklarımızla ilgileniyoruz. Onları ihmal etmiyoruz.
Süper. Çok güzel. Hizmet de sunuluyor.
Gezmeye devam. Ve bir diğer radyomuz Fırat FM.
Bakalım burada F yazıyor mu? Yazıyor. Burada da F yazıyor.
Evet, burada da F yazıyormuş Erdem abi, ne söyleyeceksin? <laughs>
Fark etmediler ama burada da F
<laughs> Burayı da ben yeni
Evet,
yazıyorlarmış.
fark ettim.
yani ben 3 yıldır çalışıyorum. Nefise fark etti ilk defa. <laughs>
Buraya ikinci gelişim arkadaşlar benim. Abi sen kaç yıldır çalışıyorsun?
Burada burası açılalı bir 5-6 yıl oldu.
Duvarlarda radyoda E yazıyor, Fırat FM'de F yazıyor. Bunu daha önce fark etmiş miydin?
Evet. Evet.
Demek ki abi
Daha önceden kastımız bugün. Bugün fark ettim. Ya ama bugün içerisinde bir saat falan oldu yani. Evet, o önemli bir detay çünkü hangi radyoda olduğunu insanların bilmesi lazım. Çünkü iki odada klonlanmış gibi aynı.
Değil mi?
Fırat FM'in de yayını
Aynı özenle hazırlanıyor.
Mahalli müzik, mahalli müzik.
buradan gerçekleşiyor. Sadece mahalli müzikler, Elazığ yöresine ait müzikler.
Arabalarımızda dinlediğimiz müzikler burada mı Bahadır'cığım?
Evet, tabii ki de.
Arabalarda, radyolarda dinlediğimiz o.
İstersen istek parçan varsa hemen radyoya buradan aktaralım.
Duran abi.
İnsanların en çok merak ettiği yere geçmeden önce televizyonumuzun gülü, gururu, iftiharı.
Gülü.
Kim bu?
Duran. Duran Yetkin.
Duran Yetkin. Duran abi nasılsın?
Teşekkürler, sağ ol sen.
İyidir. Ne söyleyeceksin abi? Nasıl gidiyor televizyonda? Kameramanlar, diğer arkadaşlar hakkında neler söyleyeceksin? Televizyon hakkında.
Ekip burada bak, Milat'ı çektiniz mi?
Milat'ı da çektik.
He.
Dedik bir eksik. Duran abi kaldı.
Maaşlar yattı mı bugün?
<laughs> Bir daha söyle abi, ne sordun?
Maaşlar yattı mı bugün?
Bak sen Allah'ını.
Evet, televizyonumuzun Duran abi uğurladıktan sonra en ilgi çekici yeri gel.
Geliyorum. Benim çok ilgimi çekmiyor ama.
Makyaj odası. İnsanlar programlara gelip <clears throat> Duran abi temizliyor.
Yalnız çok temiz. Bayağı hijyenik. Ha, Duran abi, Duran abi. Neden maaşı sorduğunu anladım.
<laughs> Burada oturuyorlar programa başlamadan önce hazırlıklarını yapıyorlar ve kamera karşısına o şekilde çıkıyorlar. Burası Kanal E'nin rejisi. Televizyonda yayın masası.
Reji ne demek?
Buradan yayın veriliyor.
Yayın masası.
Ömer Bey.
Oğlum beni burada çekin de orada çekin.
<laughs>
Ha.
Çok amaçlı personellerden bir tanesi. <laughs>
Şimdi gelin size sistemi anlatayım. Buyurun beni takip edin.
Ama önce Kanal E'yi de bir tanıtalım canım. Yani Elazığ'ın gurur iftiharı en eski tarihli televizyonlarından bir tanesi Kanal E.
Aynen, Kanal E'nin reji tarafı burası.
İki tane mi reji var?
2. Burası Kanal E, burası da Fırat oluyor.
Aynen. İki televizyon var ya.
Kanal E en eski televizyonudur Elazığ'ın. Yani yerel bazda yayın yapıyor. Zaten Fırat'la aynı yayını yapıyor. Yani burası da reji kısmı. Yani çok söyleyeceğim bir şey yok.
Burada bizim anlayacağımız pek bir şey de yok diyelim çünkü gerçekten çok karışık bir masa var. Masaya baktığınızda
Şimdi burası da yok.
Kendini DJ gibi hissediyor musunuz böyle?
<laughs>
Ve burada Kanal Fırat'ın reji odası. Ve yayın akışı buradan sağlanıyor.
Ya nasıl televizyoncusun? Dön kameraya.
Kamera diyorum işte.
Onlar televizyon arkasındalar.
Yani neyse.
Kanal Fırat'ın reji odası burası. Buradan yayın akışı sağlanıyor. İşte bütün görüntüler, sesler, ekranda gördüğünüz her şey buradan gidiyor. Buradan
Yani buradan gidenin geri dönüşü yok. Peki bir şey diyeceğim.
bu şekilde
Sen buradan görüntüyü verdin. İstanbul'a gidene kadar tutma ihtimalin var mı?
yok.
<laughs>
8 saniyelik bir farkla gidiyor ama ona müdahale olamıyoruz. Yani canlı yayında ne gözüküyorsa.
Yani buradan 8 saniyede bizim evimize kadar geliyor.
Aynen 8 saniye. Örnek veriyorum, bu televizyon
Daha deminki abi değil mi?
Evet.
Ha, siz hem program sunuyorsunuz hem de rejide gidiyorsunuz.
hem de rejide yönetmenim aynen.
Çok iyi. Hem arka hem ön.
Çok amaçlı personel.
Aynen.
Ha. <laughs>
<laughs>
Yok, burada çok amaç personel demeyelim de.
Görevli iş.
Şaka yapıyorum ya.
Yani bildiğim için işe.
Ama gerçekten televizyon en zor işlerinden bir tanesi yayın masası.
Burası aynen reji.
Bence önden daha zor burası.
Tabii canım, zaten kamera arkası daha zordur. Bura en zor birimidir ama ana birimidir. Yani bütün her şeyin çıkışının sağlandığı yer burasıdır.
Bak burada akşam ajansına Elif Doğan şu anda hazırlanıyor.
Şu anda canlı yayın hazırlığı yapıyor zaten Elif Hanım'ın seslerini falan alacağız.
El salla Elif abla. Geliyoruz.
Aç sesi abicim. Ses alayım.
Ses. Bir.
Tamam.
Eyvallah.
Gördüğünüz gibi burada da ekranlar var. Hepsini tek tek yönetiyorlar. Ne?
Şurada.
Evet orada. Az önceki stüdyoda Elif Hanım akşam ajansına hazırlanıyor. Ne söyleyeceksin Nefise? Gördün.
Normal. Haber yeri.
Haber yeri.
Evet.
<laughs>
Yani biraz karışık duruyor olabilir.
Teşekkür ederim Ece, sen nasılsın? Karışık olması daha güzel aslında.
Yani ama zamanla alışıyorsun, öğrendikten sonra.
Çalıştı.
Faysal Bey'in, yönetmenimizin odasına gidiyoruz.
Çok aktif ya.
Şu anda televizyon en aktif saatlerindeyiz. Prime time zamanı.
Haberler hazırlanıyormuş.
Hoş geldiniz.
Faysal Bey de yönetmenimiz buradan yakından takip ediyor. Hata olduğu zaman içeride hani o haşlayan oluyor ya, neden böyle televizyonlarda böyle filmlerde gösterilen bağırtılar, çağırtılar, düzeltin çabuk.
Ama koşa koşa giden bir.
İşte o insan bu insan. Neler söyleyeceksin Faysal abi?
Hangi konuda?
<laughs> Bağırma konusunda neden bağırılıyor, neden kızılıyor?
Oluyor ya, bu sektörümüz biraz hızlı olduğu için normalde biraz adrenalin yüksek zaten. Bir de ben şeker hastasıyım, daha çok yükseliyor ister istemez yani.
Ya bir şey soracağım abi. Hani böyle kriz anlarında birden reyting yükselişi var. O da oluyor mu?
Tabii ki.
Nasıl anlıyorlar insanlar o?
Yani oradaki konukların performansına bağlı. Konuklar bir anda çok önemli bir konudan bahsettiği zaman anında zaten sunucu, moderatör zaten anında fark ediyor. Daha çok yükleniyor ve reytingler yükseliyor ister istemez.
Yani ortamın ateşine göre
Bunda zaten son günümüzde zaten işte reytingler neye göre belirliyor? Twitter'da programı izleyenler patlağını fark edebiliyorsunuz.
Evet.
Yani insanların talepleri olursa WhatsApp'tan gelen sorulara bakıldığı an o konunun çok önemli olduğunu anda fark edip
Haberin sunulduğu kadar bunun sosyal medyaya vuruluşu yani gösterim de çok önemli değil mi?
tabii aynen. Artık eşdeğer oldu. Artık sosyal medya çok etkin olduğu için ister istemez biz de sosyal medyanın yönetimiyle biz artık bir nebze yönetiyoruz.
Twitter zaten mesela.
Twitter, WhatsApp, yani biz bir nebze WhatsApp'ı baz alıyoruz. Twitter'da tabii ki paylaşımlar önemli ama WhatsApp'ta birebir temas olduğu için direkt bizim hattımıza mesaj attığı zaman işte şimdi Zeki Bey'in programı işte bir programda 7000 8000 WhatsApp alabiliyor.
insanlar direkt temasa geçiyor, mesajlar geliyor.
Bu da ortalama olarak izleyip mesaj atan 8000 ise izleyip atmayanlar bir de tamamen farklı boyutu düşünen çok ciddi bir reytingler var tabii.
Anladım.
Ama önemli olan bir de mesaj atıp da okunmayanlar.
Kontrol önemli yani.
Tabii anlık işte sosyal medyada, YouTube'da anlık izleyici mantığına göre bakarsak
Ya altta zaten WhatsApp numaraları geçiyor.
Aynen onu görüyoruz zaten.
Direkt programdayken başlıyorlar mesaj atmaya.
tabii ki.
Okuyamadığın zaman da altından daha güzel mesajlar geliyor.
Tabii daha güzel mesajlar.
<laughs>
Nasıl güzel mesajlar onu sen çok iyi bilirsin. Zaten program yaptığın için.
Ben çok güzel anladım.
Ama izleyicilere saygımız var. Seviyoruz, iyi ki varsınız. Onlar olmadan biz olmayız.
Evet, Faysal abiye de çok teşekkür ediyoruz ama
Tabii canım.
Biz teşekkür ederiz.
tekrar hatırlatıyorum, bağıran adam bu.
Yok bağıran.
<laughs> O filmlerde gör.
<laughs> İyi çalışmalar arkadaşlar.
<laughs> Biraz da üretim alanına geçiyoruz. Kameramanlar görüntüleri getirdiği yerleri, aktardığı yerleri gösterdik. Bir de bu görüntülerin işlenme aşamaları var. Direkt nereden başlayalım o zaman?
Abi.
Haber merkezinden.
İyice.
Burak Bey'i çektin mi?
Zeki Bey burada mı? Onu da çekelim.
Bilmem ki ben.
Haber alanının üretim yeri. Gelen görüntüler burada işlenmeye başlıyor bu sokaklarda. Böyle gidelim. Kolay gelsin. Müsait misiniz?
Kolay gelsin.
Biz YouTube videosu çekiyoruz.
Ay Bahadır.
Korkmayın, korkmayın.
Çekim için müsait değil.
<laughs>
Hoş geldiniz.
Çok güzelsiniz.
Burası da televizyonumuzun ekran yüzleri. Burada haberler hem yapılıyor, program sunucularımız, muhabirlerimiz ve burada işleniyor. O metinler burada hazırlanıyor. Görüntülerin time kodları burada veriliyor. Sizler neler söyleyeceksiniz? Bayağı yoğunsunuz. Akşam vakti, ana haber vakti yaklaştı.
Ne söyleyelim Bahadır? Sen söylüyorsan söyleyelim.
Metinlerin gelmesi, görüntü kargaşası, yetişmemesi, kriz anında ne yapıyorsunuz?
Bağırıyoruz.
<laughs>
Kızıyoruz, yetiştirmeye çalışıyoruz.
Şu anda zaten Özlem abla da göründüğü gibi <laughs> gerginlik devam ediyor. Bayağı bir yoğunluk var. <laughs>
Daha önceden gerginmiş gibi.
Aynen. <laughs> <laughs> Yardım lazım mı abla?
Tam üstüne geldi gerginliğimiz. Aa, haberim gitti.
Al.
O kadar cümleyi bir arada kur.
<laughs> Üstüne bir de elektrik gidince ben kaçayım mı?
Ay şu an bayağı.
Ben kaçayım.
Ya dur bekle, aydınlıkta döverim seni.
<laughs>
Bütün stratejini çıkarın ağzından.
Evet, jeneratör olduğu için hemen tekrar elektrik geliyor. Ama maalesef Canan abla az önceki durumda ne söyleyeceksin?
Bahadır.
Şu an tam konser ortasına gelmiş abi.
<laughs> Pazar haberinde ne güzel cümleler dökmüştüm, gitti hepsi.
Aynen.
Ne olacak şimdi?
Elektrik kesintisinden sonra kaçarak geldik çünkü bayağı gergin orası.
Yok gidiyor öyle. Çalışmalar devam ediyor. Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Elazığ'ın en çok izlenen programlarından bir tanesinin sunucusu Furkan Dilaver. Son Baskı programının sunucusu. Abi ne diyeceksin?
Evet, yani son baskıyla ilgili mi?
Önce son baskı, sonra Elazığ Son Haber'e geçeriz.
Yoksa? Evet, son baskı şu an yaklaşık 4,5 yıldır yaptığımız çok güzel ve vatandaşlar tarafından da çok izlenen bir program. Gayet iyi gidiyor.
Yeri geliyor linç yiyorsun, yeri geliyor tebrik ediliyorsun.
Vallahi öyle yani şehrin yarısı seviyorsa yarısı da söylediğimiz eleştirilerden dolayı sevmeyebiliyor. Ama iyi gidiyor sonuç itibariyle.
İnşallah da böyle devam eder diyelim. Aynı zamanda burası Elazığ Son Haber, internet ağırlıklı haberlerin yapıldığı, günümüzde de internet çok önemli.
İnşallah. Evet.
Elazığ'ın en iyi...
En çok tıklanan internet haber sitesi Alexa verilerine göre Elazığ'da en çok tıklanan internet sitesi, Doğu Anadolu bölgesinde de en çok tıklanan ikinci internet sitesi. Elazığ'da birincilik, bölgede ikinciliğimiz var. Geçtiğimiz aylarda da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'nin en iyi yerel internet haber sitesi ödülünü vermişti. Ve burada da 7/24 çalışan ekip arkadaşlarımız var. Onlar da gün içerisindeki tüm haberleri, olan gelişen kaza vesaire işte tüm gelişmeleri buradan tasarımlarla Elazığlı vatandaşlarla buluşturuyor.
Erdem abi, genele alırsak ben o zaman Elazığlı vatandaşlara tek bir şey diyeceğim. Sokakta ben muhabirlik yaptığım zaman <clears throat> sitede böyle haber yapılmış, niye böyle yaptınız diye bana kızıyorlar. Bu arkadaşlar <laughs> hazırlıyor.
Evet, onları iyi olanları biz, kötü olanları Bahadır hazırlıyor. <laughs>
Linç etmeye devam. <laughs>
Evet. Linçe devam.
Gerçekten çok hani habercilik gerçekten zor bir meslek.
Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Sağ olun. Size de kolay gelsin. Teşekkürler.
Hani iyi haber yaptığımız zaman tebrik ediliyoruz ama bazen bazı şeyleri gün yüzüne çıkardığımızda hep birlikte tüm Kanal Fırat ailesi olarak büyük linçler yiyoruz.
Haber arkası.
Olabiliyor.
Evet, bu da kamera arkası <laughs> Sıtkı kardeşimiz.
Merhaba.
Sen neler söyleyeceksin?
Vallahi işte yoğunuz. Bilgisayar arızalı, onu tamir ediyoruz. Küçük bir teknik hata vardı, onu çözdük, söktük, taktık. Şimdi toparlıyoruz, parça artıracağız inşallah.
Buralarda haber metinleri hazırlanıyor ve seslendirmeye gönderiliyor. Seslendirme nasıl yapılıyor, nerede yapılıyor onu gösterelim.
Kolay gelsin.
Gel gel. Otur seslendir. Burası haberlerin seslendirildiği yer. Hani o arkadan bir ses geliyor ya, bayan sesi, Neşe Gür.
Okey mi?
Neşe ablamızın, canımızın seslendirdiği yer burası.
Şey dış ses olan mı?
Haberlerde görürsünüz. Ben buraya bir yere koyarım onu.
Sıkı durun.
Kar yağışı nedeniyle Karakoçan ve Sivrice ilçelerinde 5, Maden ilçesinde ise 4 köy yolu ulaşıma kapandı.
Sizi bambaşka bir dünyayla tanıştıracağız. Tanıştıracağız yazmışlar.
Haberde öyledir. Tanıştıracağız, edeceğiz, yapacağız, edeceğiz, yapacağız değil.
Zaten öyle konuşuluyor da şey, hani konuşurken öyle konuşuluyor da şey, yazarken öyle yazmış. <laughs>
Burada da ses yalıtımı var. Ses hiçbir şekilde yankı yapmaması lazım. Dış ses girmemesi lazım. O yüzden bu odalar gerçekten çok önem arz ediyor.
Beytaş peynir dünyası. Salamura köy peyniri, örgüt. Neyse, devam.
<laughs>
Peynir bu kadar yeterli.
Evet, şu anda kalan tek yer.
İki.
Bu iki oda.
Tek yerler.
İkisine de gireceğiz. Önce Mehmet abiyi görelim.
Mehmet abi kesinlikle bir oyuncuya benziyor. İsmini unuttum ama çok benziyor.
Allah Allah.
Evet.
Haberlerin hazırlandığı, montajlandığı, programların hazırlandığı, montajlandığı yerlerden bir tanesi burası. Ve o kahramanlardan, süper kahramanlardan birisi de Mehmet Erdoğan.
Estağfurullah canım.
Ne söyleyeceksiniz efendim?
Valla biz burada montaj yapıyoruz. Yani ne söyleyebilirim? Haber, program.
Abi sen Elazığlı mısın?
Elazığlıyım, evet. Neden?
Nefise inanmadı. <laughs>
<laughs> Benzemiyor muyum?
Yok abi, benzemiyorsun.
<laughs> Eyvallah. Öyle Bahadır. Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk.
Burada görüntüler hazırlanıyor.
Hı hı.
Peki nasıl hazırlıyorsun, anlat. İnsanlar merak ediyor. Niye göre hazırlıyorsun? Kafana göre mi montajlıyorsun?
Vallahi gelsinler anlar.
Haber metinlerini göster.
<laughs> Şu an elektrikler gitti geldi. Onun için projemiz de kapandı.
Evet.
Yoksa uygulama olarak gösterirdim size.
Televizyonumuzun <laughs>
Aynen.
En şişmanı.
en sevimli, <laughs> en sevimli, en tontiş, en tatlı insanının yanına gidiyoruz.
En şişmanı. En
Eyüp Bey.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Eyüp Bey, size çok büyük bir sürprizim var.
Buyurun.
Ben buraya gelirken size bir sözüm vardı ve gerçekleştirdim, getirdim.
Evet. Hadi bakalım.
Neyi?
Ne Milat abi sence? Eyüp abi ne isteyebilir?
Neyi? Neyi?
Eyüp abi ne isteyebilirsin? Söyle bakalım.
Bilmiyorum, ne isteyebilir Eyüp? Ne isteyebilir?
Meraklandık.
Abi şimdi kilolu bir adam yemek isteyebilir.
Burada da Eyüp abi aç programları nasıl montajladığını görsün insanlar.
Abi dur bir saniye WhatsApp'ımı kapatayım abi.
Şu an Milat Bey'in programına hazırlık yapıyor.
Dur.
Evet.
Şu an Milat Bey'in programına caps yapılıyor.
<laughs>
Onu söyle Bahadır.
Evet, burada caps hazırlıyor.
Evet.
Photoshop'tan ve birçok uygulama kullanıyor. Hangi uygulamaları kullanıyorsun?
Edius, After Effects, Adobe Premiere.
Başka? Başka? Başka?
Başka da yok ya.
Yeter daha.
Yeter.
Ya daha ne kullanacağım diyor, ne?
Ha, medya, bir de
<laughs>
Çocuk kendini sınava girmiş gibi hissediyor ya.
Media Encoder. <laughs> Çok heyecanlandım ya şu an.
Abi doğru uyuyor.
Evet, burada <clears throat> diğer montajlandığı tarafta burası. Aslında
Evet, şu anda Bahadır'ı.
Milat abi senin sözünü unutmadık. Geleceğiz yemek
Hangi?
Aynen.
yemeye.
Evet.
<laughs>
Geleceğiz programa.
Kesinlikle, kesinlikle yapalım onu da.
Program çekmeye geleceğiz. Yemek ne yapalım abi?
Ne yapalım? Şey.
Elazığ'a has bir yemek olsun Milat Hoca.
Ne?
Elazığ yemeği olsun.
Elazığ yemeği olsun.
Hı hı.
Harput köfte.
Yok. Onu yap.
Onu yapamam şimdi. Gerçekçi olmak lazım.
Aynen.
Yani böyle uzun da sürer o tabii şeyi.
Yani bence de.
O zaman şey yapalım. Güveç yapalım mı?
Olur abi.
Güveç yaparsın.
Elazığ güveci.
Aynen.
Mükemmel.
<coughs> Yapalım.
Yapalım abi.
Yapalım abi.
<coughs> Güleci fırına yollayalım.
Tamam.
O arada sohbet edelim.
Olur.
Evet.
Değil mi?
Sohbetin teması ne olsun?
Çok güzel.
Öylesine.
Milat abi tam bir edebiyatçıdır.
Ben
Oo.
Ha, edebiyatçı. O
size
Şiirleri çok sever.
zaman.
şiir okuruz.
Tam senin kafada.
Çok güzel bir tiyatrocudur.
Tamam.
Çok güzel şiirler okuruz.
Tiyatrocudur.
Tamam.
Değil mi?
Aynen.
Süper.
Boşu boşuna sunucu değil yani. <laughs>
Edebi sohbetler ederiz.
Evet.
Çok hoş olur.
Değil mi?
Aynen öyle.
Reklam piyasasını konuşuruz, televizyonculuğu konuşuruz.
Olur, olur.
Aynen hocam.
Değil mi?
Çok güzel düşündün hocam.
Öyle mi Nefise?
Evet.
Olur.
Sözü dönüp dolaşıp durduk.
Abi.
Dönüp dolaşıp Eyüp abiye getirelim.
Abi.
Evet.
Abi
Şimdi Eyüp ne
Eyüp abi
kepsleri attım.
ister?
Eyüp ne ister?
Eyüp ne ister?
Abi.
Eyüp ne ister?
<laughs>
Eyüp ne istersin?
Bilal abi.
Eyüp Bey'in ne istediğini diğer videoda paylaşacağız.
Konuyu değiştirme Eyüp.
Hadi bakalım.
<laughs>
Sıradan bir Eyüp insanı Bahadır
Bilal abi kepsleri sana attım abi.
Attın mı?
Göktürk'ten ne ister?
Evet.
Teşekkür ederim. Konuyu değiştirelim.
Bir tek sana attım. Bir tek sana attım.
Şimdi Eyüp ne ister?
Eyüp ne ister?
Eyüp abi de burada montajları yapıyor. Gerçekten burada kullandıkları programlar eğitimini
Eyüp'cüm çok teşekkür ederim.
Bir tek sana attım abi.
alınmadan kolay kolay kullanılacak programlar değil.
Sağ ol canım. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz abi.
Burada gerçekten yoğun bir şekilde gelen haberlerin, time kodların, haber metinleri, haber metni yok.
Pandemiden sonra yazıcıdan çıkartmıyoruz abi.
Pandemiden sonra.
Aha, evet.
Evet, pandemiden sonra yazıcıdan haber metni çıkarılmıyor. Normalde time kodlar
Bilgisayar
Hijyenden dolayı.
geliyor.
üzerinden. Bilgisayar üzerinden yapıyoruz.
Bir time kodlu haber açar mısın abi?
Tabii ki açayım.
Nasıl olduğunu? Bu bildiğimiz bir haber metni.
Evet. Onlar da time kodlar. Onlar fanlar zaten yazıyor. Bunlar da perfore zaten.
Haberin metni seslendiriliyor. Sesi, görüntüyü, time kodları hepsini yerleştiriyorsun.
Yayın odasına.
Bitiyor. Bu kadar basit değil mi?
Evet. Evet.
Peki sen ne isterdin Bahadır'dan?
<laughs>
Onu söyle.
Evet.
Herkes merak ediyor.
Ay ben söyleyemem lütfen.
Onu bir sonraki videomuzda açıklayalım.
<laughs> Flash'ını vereyim mi bu arada?
Abi yıllandı o burada ya. Evet, televizyonun en büyük sıkıntılarından bir tanesi. Flash verdiğiniz zaman geri dönmesi imkansız hale gelebiliyor.
Flash.
Çünkü çok fazla görüntü git gel.
Bende. Bende.
Eyüp Bey'de öyle bir şey yok. Eyüp Bey'e gelen ömürlük. Televizyon hakkında neler söyleyeceksin?
Televizyonu beğendim. Samimi bir havası var. Herkes herkesle güzel muhabbet içinde. Saygı çerçevesi içerisinde söyleyebildim. Beğendim, genel olarak güzeldi, samimiydi. Yani ve yoğundu.
Televizyonculuk böyle bir şey.
Akşam saatleri, haber saatleri olduğu için bayağı yoğun geçiyordu.
Prime time zamanı saatlerinde özellikle prime time, hani en yoğun olduğu saatler, özellikle reklam kuşaklarının en değerli olduğu saatler bu saatler. Bu saatlerde televizyon yoğun oluyor. Anlattığımız gibi televizyona görüntüler önce kameramanlar tarafından geliyor. Sonrasında o görüntüler haber merkezinde metne dökülüyor. Sonrasında seslendirmeden sonra montajla birlikte ilk başta gösterdiğimiz stüdyoda sunuluyor. Yayın odasından da sizlere aktarılıyor. Televizyon böyle bir sistem. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videonun sonuna geldik. Kanal Fırat, Elazığ'da yayın yapan bir kanal.
Abone olmayı, evet.
İzlemeyi de unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın diyoruz.
Yorum yapmayı, beğenmeyi.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.